Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle kim ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizinle Roblox'ta bir YouTuber'ın oyununa nasıl gireriz onu öğreteceğim. Hadi başlayalım. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi mesela örnek olarak At Kafası YT, yani At Kafası kanalını götürdüm. Ve buradan bunu arkadaşlık atıyoruz ve sonra buradan arkadaşlık atmayı unutmayın. Buradan 3 noktaya basıp takip et ve takip et. Unfollow, takip bırak, takip et diyoruz. Ve bu kullanıcı oyuna girdiği zaman bize bildirim geliyor. Aman Allah. Bize bildirim geldi. Hemen çıkır çıkır giriyoruz ve oyunundayız arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Çok basit bir şekilde girebiliyorsunuz. Bakın At Kafası. Bunu ne bileyim geldi başkanda, oyun safında. Arkadaşlık atmak mutlaka lazım. Bakın ben arkadaşlık attım, diyor ki bekliyor. Bu bizim arkadaşlığımızı kabul edemez. Neden diye sorarsınız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bunun maksimum 200, yani bunun max 1 milyon abonesi oldu değil mi? Aynen ya, 1 milyon olmuştu. Ve bu kadar basit. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoş bay.